Eğlence mekanları yapılacaktı hani. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump, Gazze için turistik otel ve eğlence mekanları planlıyormuş. Konuşsana Tayyip konuşsana diyen ahlaksızlar. Siyasi parti genel başkanlarından, kendisini dini grup gibi gösteren bazı kendini bilmezlere kadar. Nicesi, akılları sıra Tayyip Erdoğan'ın, Trump'a itiraz edemeyeceği varsayımıyla, sıkıştırmada bulunuyorlardı. 2 ay önceki Trump'ın bu söylemini ciddiye alıp Cumhurbaşkanımız da bu gayri ahlaki tartışmaya sokmak için kendisine soru yönelten, şimdi tek bir siyasi parti genel başkanı veyahut da bahsettiğimiz türden dindar kimlikli olup, celladına aşık türden CHP'ye göz kırpan adamlardan bir tanesi kaldı mı? Erdoğan o tarihte bunların hiçbirisine cevap vermeye bile tenezzül etmedi. Nasıl olabilir? Tayyip Erdoğan gibi bir lider, Gazze'den Filistinlilerin çıkartılması teklifine onay verebilir mi? Ama birileri, Trump teklif etti, Erdoğan da itiraz edemez zaten onlar bu tür konulara birlikte karar veriyorlar şeklinde ahlaksızca iddialarda bulundular. O gün de söylemiştik, bugün de söyleriz. Trump'ın Gazze'yi turistik tesis ve eğlence mekanı yapma, Filistinlileri de o topraklardan çıkartma noktasındaki iddiaları ciddi olamaz. Ciddi olsa bile karşılık bulamaz. Herkesten karşılık bulsa Türkiye'den onay alamaz, Tayyip Erdoğan'dan olur alamaz. 2 yıldır soykırıma uğramasına rağmen toprağını terk etmeyen Gazze'liler de böyle bir plana asla onay vermezler. Trump'ın abuk subuk sözleri sonrasında, bizim mahallenin riyakarlarının da dillendirdikleri planları hatırlayın. Trump bir cümleyle söylemişti ama. Dindar kisveli bizim mahallenin provokatörleri uzun uzun açılımlar yapmışlardı. Plana göre Filistinlilerin şu kadarı Türkiye'ye, bu kadar Mısır'a, kalanı da şu ülkeler arasında paylaştırılacak diyorlardı. Ahlaksızlar. Sahtekarlar. Trump karşıtı gibi görünüp, aslında Trump'ın söyleminin Türkiye'deki nabız ölçümünü yapmaya bilinçli veya bilinçsiz alet olan gerizekalılar. Bu tartışmaların üzerinden 2 yıl 3 yıl değil, sadece 2 ay geçti. O tarihte biz ciddi değil dedik. Onlar bilgiç bilgiç konuştular. Kamuoyunu alıştırıyorsunuz. Siz de planın bir parçasısınız. Bizi de iftiralarla karalamaya çalıştılar. Ahlaksızca iftiraların üzerinden 2 ay geçti. Şimdi ne oldu? Trump İslam ülkeleri temsilcileriyle görüştü. 21 maddelik Gazze ateşkesi için hazırlık yapılıyormuş. Ben 21 madde içerisinde arıyorum. Gazze'nin Filistinlilerden boşaltılması hangi maddede yazıyor? Gazze'ye eğlence mekanlarının yapılması, turistik tesisler yapılması, 21 madde içerisinde kaçıncı sırada yer alıyor?
CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e soruyorum. Gelecek Partisi Başkanı, Stratejik Derinlik kitabı sahibi Ahmet Davutoğlu'na soruyorum. Hadi hadi Tayyip Erdoğan, yiğit isen Trump'a cevap verirsin. Yoksa sen de mi o planın parçasısın, türünden yapılan açıklamalarını şimdi bir daha dillendirsinler. O ahlaksızca isnatlarını şimdi unutturdular. Başka söylemlerle Erdoğan'ı eleştirmeye başladılar. Trump ile Tayyip Erdoğan görüştü. Gazze'ye eğlence mekanlarını ne yaptınız? Gazze'liler o bölgeyi terk edecekler mi? Diye bir soru sormuyorlar. O tarihte Trump, laklak olsun diye, iki cümle etti diye. Erdoğan düşmanlıklarını sergileyip, hadi hadi Trump'a cevap ver diyerek akılları sıra Tayyip Erdoğan'ı sıkıştırmaya kalkışmıştılar ama. Tayyip Erdoğan'ın Gazze'den Filistinlilerin çıkarılması şeklindeki bir öneriye asla onay vermeyeceğini bildikleri halde, sanki Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında böyle bir gizli anlaşma varmış gibi algı oluşturmaya çalışmıştılar ama. Şimdi o rezilce söylemlerinin hiçbirisini hatırlamıyorlar bile. Şimdiki söylemleri bambaşka. Boeing'i konuştunuz, F-35'i konuştunuz, doğalgazı konuştunuz. Gazze'yi ne yaptınız diye soruyorlar. İkinci adamlarına da, Erdoğan Gazze'yi ağzına bile almadı dedirterek, ahlaksızca yeni algılar oluşturmaya çalışıyorlar. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz ki, Tayyip Erdoğan, Gazze'yi samimi olarak savunuyor. Soykırımı sonlandırmak için samimi bir şekilde çalışıyor. Büyük ihtimalle Trump şöyle bir teklifte bulundu. Siz Türkiye olarak kamuoyuna açıklama yaparsanız, şunu başardık bunu sağladık diye bir açıklama yaparsanız, İsrail tarafı sırf sizi haksız çıkartmak için anlaşmaya gelmeyebilir. Maksadınız soykırımı sonlandırmak ise, birlikte bu yolda çalışma yapalım. Ama siz açıklama yapmayınız. Bu çerçevede soykırımı sonlandıracak. Ama asla Gazze'nin bir karış toprağını İsrail'e bırakmayacak, Gazze'de turistik tesismiş, eğlence mekanıymış, asla emperyal planlar gerçekleştirilmeyecek. Ömrümüz varsa önümüzdeki günlerde neler olacağını göreceğiz. Ama lütfen, Erdoğan düşmanlarının bugün söylediklerini unutmayınız. Filistinli Gazze'den boşaltılıyor, Erdoğan da onay verdi diyen ahlaksızlar. Bugün İsrail yeni bir ateşkese evet derse, ki demeye mecbur. İçimizdeki Erdoğan düşmanları yine itiraz edecekler, ateşkesin arkasında hangi gizli plan var diyecekler.